Düzce'den izleyicim yazmış, diyor ki Sayın Bakanıma lütfen şunu da söylerseniz. Geçen bir e, Türk bayrağı ile ilgili bir şey mi oldu? Bir kadın e, ona e, şey yapmışsınız
Evet, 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 evet. Ya şöyle bir sosyal deney gerçekleştirdik. E, bu sosyal deneyde Türk bayrağına Düzcelilerin ne kadar hassas olduklarını gördük. Bu sosyal deneyde Türk bayrağı yere düşme aşamasına geldiğinde herkes koşarak kaldırıyor.
aşamasında.
Yani çok beğeni alan bir sosyal deney oldu.
Düzce Belediyesi'ni takip edin bence. İlginç şeyler yapıyorlar Düzce Belediyesi'nin X adresinde. Değil mi? Böyle ilginç sosyal deneyleriniz var.
Evet, arkadaşlarımız arkadaşlarımız çok güzel çalışıyorlar.
Tebrik ediyorum basın ekibinizi ya da emeği kim geçiyorsa.
Evet. Genç bir genç bir ekibimiz var. Arkadaşlar çok güzel çalışıyorlar.
İtfaiye ilgili bir şey çıkardılar geçen ay.
Evet, evet.
Bütün kanallarda izledik.
Şimdi on Kasım'ı bekleyin.
on Kasım.
Evet.
Oo Sayın Bakanım.
Bir sürprizimiz var.
on Kasım'da atamızın ölüm yıl dönümünde Düzce Belediye Başkanımız Sayın Doktor Faruk Özlü diyor ki bizim sosyal medyamızı bir takip edin Düzce Belediyesi'ni.
Evet. on Kasım'da bizi, bizi takip edin.
Twitter'ı bir takip edin. O görüntüyü bir izleyin diyor.
Evet.